İyi bir hayatın sırrı nedir? Bu herhalde binlerce yıldır sorduğumuz bir soru. Bugün elimizdeki kaynaklar da bizi bu sorunun tam kalbine, Platon'un Philebos diyaloğuna götürüyor. Konu aslında şu, hayatını neyin üzerine kurmalısın? Sınırsız haz ve keyif mi, yoksa akıl ve bilgelik mi? Yani Antik Yunan'dan gelen bu metin, bugün bile verdiğimiz kararları şekillendiren temel bir ikilemi masaya yatırıyor.
Aynen öyle. Ve bu tartışma iki çok net kutupla başlıyor. Bir yanda Philebos var, diyor ki, iyi olan tek şey hazdır, keyif almak, eğlenmek, mutlu olmak. Ee, diğer yandaysa bildiğimiz gibi Sokrates var. O da diyor ki hayır, asıl değerli olan bilgelik, akıl, hafıza gibi erdemlerdir. Bunlar diyor hazdan kat kat üstündür. Bütün olay bu iki zıt görüş arasında dönüyor aslında.
Tartışmada Philebos biraz kenara çekiliyor, sözü arkadaşı Protarkos'a bırakıyor. Protarkos da böyle büyük bir hararetle haz dolu yaşamı savunmaya başlıyor. Ama
Ama Sokrates daha ilk saniyeden oyunu değiştiriyor resmen.
işte Sokrates'in dehası tam da burada ortaya çıkıyor. Hemen bir ikilemde sıkışıp kalmayı reddediyor. Durun bir dakika diyor, neden seçmek zorundayız ki?
Evet.
Ya en iyi hayat ne sadece hazdan ne de sadece bilgelikten oluşuyorsa?
E ikisinin bir karışımıysa?
Aynen, ya ikisinin mükemmel bir karışımıysa, bu soru bütün tartışmanın yönünü değiştiriyor.
Hı hı.
Artık o ya o ya bu kavgası bitiyor. Yerine şu soru geliyor. Peki bu ideal karışımı asıl değerli kılan hangisi?
Yani hangisi bu kokteylin içindeki en kaliteli malzeme?
Tam olarak bu.
Bu arada Philebos kenardan laf atmaya devam ediyor tabii. Ne olursa olsun haz tanrıçası kazanacak diye bağırıyor. Evet, o iddiasından vazgeçmiyor ama Sokrates oralı olmuyor. Diyor ki madem haz bu kadar önemli, önce ne olduğunda bir anlaşalım.
İşte tam bu noktada işler derinleşiyor.
Kesinlikle. Sokrates çok basit ama o kadar da can alıcı bir soru soruyor. Bütün hazlar aynı mı?
Evet, burası benim de çok ilgimi çekti. Yani sakin bir pazar sabahı kahve içerken aldığın o huzurlu keyifle, tuttuğun takımın son saniye golüyle şampiyon olmasının verdiği coşkulu haz, bunlar aynı kefeye konulabilir mi? Bana pek öyle gelmiyor.
Sokrates de tam olarak bunu söylüyor. Hatta daha da ileri gidiyor. Aşırıya kaçan ölçüsüz birinin aldığı hazla diyor, bilge ve dengeli birinin aldığı haz bir olabilir mi?
Hmm.
Veya daha da çarpıcı bir örnek veriyor. Bir delinin hayallerinden, umutlarından aldığı zevkle bir bilgenin düşünceden aldığı zevk aynı şey midir? Sırf ikisine de haz diyoruz diye aynı değerde olmak zorunda değiller.
Anladım. Yani tıpkı renk kelimesinin hem o huzur veren maviyi hem de tehlikeyi anlatan kırmızıyı kapsaması gibi.
Çok güzel örnek.
İkisi de renk ama yarattıkları etki tamamen farklı.
Sokrates aslında haz etiketini söküp altına bakmamız gerektiğini söylüyor.
Kesinlikle. Ve bunu yapmak için de felsefenin en temel sorunlarından birine dalıyor. Bir ve çok problemi. Yani tek bir kavram, mesela insan kavramı, nasıl olur da milyarlarca farklı ve biricik insanın içinde aynı anda var olabilir?
Tamam, bu bir ve çok meselesi, müzik, dil bilgisi, felsefi olarak çok derin ama Sokrates'in bizi nereye getirmeye çalıştığını merak ediyorum. Haz tartışmasından biraz uzaklaştık sanki.
Aslında tam da merkeze geliyoruz. Sokrates bu soyut prensibi aldıktan sonra onu test etmek için çok somut bir şey yapıyor. Diyor ki, bir konuyu gerçekten anlamak istiyorsan o konunun genel adından, yani birden doğrudan sonsuz sayıdaki örneğine çoğa atlayamazsın.
Aradaki basamakları bulman lazım.
Aynen öyle. Aradaki basamakları, yani türleri ve kategorileri bulman gerekir.
Metindeki müzik analojisi burada çok işe yarıyor. Ses dediğimiz şey tek bir kavramdır ama aynı zamanda sonsuz çeşitlilikte ses vardır. Eğer bir müzisyensen sadece ses var demekle yetinemezsin.
Yetinemezsin.
Notaları, aralarındaki aralıkları, gamları, yani sesin yapısını bilmen gerekir.
İşte tam olarak bu. Sokrates de Protarkos'a şunu söylüyor. Sen haz kelimesini tek bir nota gibi görüyorsun ama aslında o bir melodi.
Oo, güzel.
İçinde farklı notalar, farklı aralıklar, farklı duygular var. Gerçekten anlamak için bu melodinin yapısını çözmemiz lazım. Sadece bu bir haz demek yetmez.
Anladım. Bazı hazlar iyi, bazıları kötü olabilir. Bazıları değerli, bazıları değersiz.
Tam da bu.
Peki bu analizi yaptıktan sonra ne oluyor? Sokrates konuyu tekrar hayatın kendisine yani pratiğe nasıl bağlıyor?
Harika bir düşünce deneyiyle Protarkos'a ve dolayısıyla sana dönüp diyor ki, hadi iki tane hayatı karşılaştıralım. Önce sadece hazdan oluşan bir hayat düşün.
Sadece haz,
Evet, ama içinde zerre kadar bilgelik, hafıza, akıl veya bilgi olmasın.
sadece saf, katıksız haz. Kulağa ilk başta fena gelmiyor aslında.
Ama Sokrates devam ediyor. Bu hayatta en büyük zevkleri yaşayabilirsin ama ama neyden zevk aldığını bilecek bir bilincin olmaz, geçmişte yaşadığın güzel bir anı hatırlayacak hafızan olmaz, gelecekte bir keyif alacağını umut edecek bir beklentin olmaz.
Aması var. Vay, bu çok etkileyici. İnsanın aklına şu geliyor. En sevdiğin yemeği yiyorsun ama tadını hatırlamıyorsun.
Evet.
En güzel manzaraya bakıyorsun ama gördüğünü bilmiyorsun. Bu bir yaşam değil. Sadece biyolojik bir varoluş hali.
Sokrates daha da sert bir benzetme kullanıyor.
Neymiş o?
Bu bir insanın değil, bir deniz süngerinin hayatı olurdu diyor.
Deniz süngeri mi?
Evet.
Bu benzetme üzerine Protarhos dehşete düşüyor ve böyle bir hayatı kimse istemez diye itiraf ediyor. Haz tek başına sınavı geçemiyor.
Peki ya madalyonun diğer yüzü? Sadece bilgelikten oluşan hayat nasıl?
Sokrates onu da soruyor. Peki içinde zerre kadar haz veya acı olmayan, tamamen akıl, zeka ve bilgelikten oluşan bir hayatı ister miydin?
Duygusuz bir hayat.
Aynen. Protarhos bunu da aynı kesinlikle reddediyor. Duygusuz bir robot gibi yaşamak da kimseye çekici gelmiyor.
Tamamdır, ikisi de tek başına olmuyor, bir karışım lazım. Bunu anladık ama hala en baştaki sorudayız. Bu karışımı asıl değerli kılan, ona o iyi niteliğini veren hangisi?
Hı hı.
Hangisi daha önemli? Nasıl ölçeceğiz bunu?
İşte tam bu noktada Sokrates, bütün tartışmanın zeminini değiştiren o büyük hamlesini yapıyor. Konuyu haz mı, bilgelik mi ikileminden çıkarıp evrenin temel yapı taşlarını analiz etmeye başlıyor.
Oo.
Bu sadece bu sorunu çözmek için değil, Platon'un her şeyi anlamak için kullandığı bir tür evrensel anahtar. Evrendeki her şeyi dört temel sınıfa ayırıyor.
Dört sınıf, bu metnin ürek anı galiba.
Kesinlikle. Birincisi sonsuz ya da sınırsız olan. Bunlar doğası gereği ölçüsü olmayan, her zaman daha çok ya da daha az olabilen şeyler.
Sıcaklık gibi, soğukluk gibi.
Aynen sıcaklık, soğukluk, hız ve tabii ki haz ve acı. Bir hazın net bir sınırı yoktur, her zaman daha yoğun olabilir.
İkincisi de bunun tam tersi olmalı, sonlu ya da sınırlı olan.
Tam üstüne bastın. Sayı, oran, ölçü gibi şeyler. Eşitlik, denge, bunlar o sonsuz ve kaotik olana bir düzen, bir sınır getiren prensipler.
Tamam. Üçüncüsü ne peki?
Üçüncüsü karışım. Yani sınırsız olanın sınırla birleşmesinden doğan dengeli ve düzenli varlıklar.
Örnek.
Mesela sağlık, bedendeki sıcaklık, soğukluk gibi unsurların bir dengeye ulaşmasıdır. Veya müzik, notaların belli bir oran ve uyumla birleşmesidir.
Anladım. Güzel bir mevsim.
Heh, ve en önemlisi, aradığımız iyi yaşam da işte bu sınıftadır. O da bir karışımdır.
Ve dördüncü sınıf, o olmadan bu karışım olmaz sanırım.
Tam da o. Dördüncü sınıf neden? Yani bu karışımı yaratan, sonsuz olana sınırı getiren, düzeni kuran, akıl, bilgelik ve zekanın kendisi.
Evrendeki düzenleyici güç.
Aynen öyle.
Bir saniye, burası kilit nokta sanırım. Yani iyi yaşam bir karışımsa, yani üçüncü sınıf ise, onu yaratan neden olan bilgelik dördüncü sınıf.
Evet.
Tanım gereği karışımdan daha üstün bir şey oluyor. Biri yemekse, diğeri o yemeği yapmayı bilen şef gibi.
Kesinlikle tam olarak bu. Şef olmadan o mükemmel yemek ortaya çıkamaz. Sokrates bu şemayı kurduktan sonra son darbeyi vuruyor. Peki diyor, haz ve bilgelik bu şemada nereye oturuyor?
Güzel soru.
Haz açıkça ölçüsü olmayan sonsuz sınıfında. Bilgelik ise bizzat düzeni yaratan neden sınıfında.
Sadece bu bile bilginin ne kadar üstün olduğunu gösteriyor.
Vay be! İşte şimdi her şey yerine oturuyor. Demek ki asıl mesele hazza karşı bilgelik değil, düzensizliğe ve kaosa karşı düzen ve akılmış.
Ve işi bitirmek için son bir test daha yapıyor. Diyor ki, iyi bir yaşamın karışımını değerli kılan üç temel nitelik vardır. Gerçek, ölçü ve güzellik.
Hı hı.
Şimdi bakalım bu üç niteliğe hangisi daha yakın? Haz mı, bilgelik mi?
Hmm, bir nevi finale geldik.
Aynen. Gerçek konusunda bilgelik ve akıl gerçeğin peşindedir, ona en yakın olan şeydir. Haz ise çoğu zaman aldatıcıdır, sahte inançlara dayanır. Sokrates ona dünyanın en yalancı şeyi diyecek kadar ileri gider.
O kadar mı?
O kadar. İkincisi ölçü. Bilgelik ve bilim doğası gereği ölçü ve oranla ilgilidir. Haz ise özellikle en yoğunu, tanımı gereği ölçüsüz ve taşkındır.
Doğru.
Son olarak güzellik. Kimse aklın ve bilgeliğin çirkin olduğunu söylemez ama aşırı haz anları insanı çoğu zaman utanç verici, hatta gülünç durumlara düşürebilir.
Bu analizden sonra pek bir tartışma kalmıyor geriye. Sokrates sonuca bağlıyor ve iyiliğe giden yolda beş basamaklı bir hiyerarşi çıkarıyor.
Evet ve o liste her şeyi özetliyor. En tepede, birinci sırada ölçü ve denge var.
Beklendiği gibi.
Mesela bir matematik problemini çözmenin veya bir sanat eserini anlamanın verdiği haz gibi.
Beşinci sıra mı? Bu bana biraz sert geldi. Yani Platon en temel, en insani dürtülerimizden birini, o yoğun coşkuları, sevinçleri alıp listenin en dibine mi atıyor?
Hı hı.
Bu biraz hayattan kopuk, fil dişi kulede yaşayan bir filozofun bakış açısı gibi değil mi?
Bu çok yerinde bir itiraz. Zaten felsefede Platon'a yöneltilen en büyük eleştirilerden biri de budur. Ama onun açısından bakarsak o yoğun, tırnak içinde kirli hazları listeye bile almıyor.
Oo.
Sadece akılla uyumlu, saf olanlara yer veriyor. Yani evet, zafer kesin bir şekilde aklın ve bilgeliğin oluyor, haz oyunu açık farkla kaybediyor.
Özetle Platon'un bu diyaloğu bize basit bir eğlence mi, ders çalışmak mı sorusu sormuyor. Bize herhangi bir şeyi, bir hayatı, bir anı veya bir kararı iyi yapan şeyin ne olduğunu soruyor. Ve ona göre cevap her zaman düzen, oran, gerçek ve akılla ilişkili kavramlarda yatıyor.
Ve bu sadece iki bin beş yüz yıl önceki bir tartışma değil, seni kendi hayatın hakkında düşünmeye itiyor. Bir karar verirken, bir hedef belirlerken neyin peşindesin?
Evet.
Sadece anlık, sınırsız bir heyecan mı, yoksa daha dengeli, ölçülü ve anlamlı bir deneyim mi? Sınırsız olanın mı, yoksa o sonsuzluğa anlam katan bir karışımın mı?
Ve bu derin düşüncelerin yanında aklında kalması için son bir kışkırtıcı soruyla bitirelim.
Metnin bir yerinde Sokrates, ironik bir şekilde hayvanların saf bir şekilde hazzın peşinden koşmasının bazı insanlar için filozofların sözlerinden daha güvenilir bir rehber olabileceğini söylüyor.
Hmm.
Bu da aklıma şu soruyu getiriyor. Karmaşık dünyamızda mutluluğu ve iyi yaşamı aşırı entelektüel hale getirme, onu formüllere boğma riskimiz var mı? Belki de Sokrates'in o listenin en sonuna attığı, hazza yönelik en temel, en hayvani içgüdülerimizi takip etmenin de kendine has basit bir bilgeliği vardır, ne dersin?